Sayın basın mensupları, kıymetli dostlar, değerli arkadaşlarım, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle gecikmeli de olsa sizleri aramızda görmekten, burada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Gazetecilik yalnızca haber aktarmak değil, kamuoyunu doğru bilgilendirmek, toplumsal hafızayı diri tutmak ve demokrasinin sağlıklı işlemesine katkı sunmak gibi son derece önemli bir sorumluluğu da beraberinde getirmektedir. Özellikle yerel basın, yaşadığımız kentin ve bölgemizin sesi olma görevini büyük bir özveriyle yerine getirmektedir. Bunu da bizzat görüyorum, yaz kış demeden sağ olun, yani çizmelerle, botlarla e, ne mücadeleler verdiğinizi görüyorum. Yani çok büyük emek sarf ediyorsunuz. O yüzden hepinize yürekten yürekten teşekkür ediyorum. Bizler bölgemizin üretimi, istihdamı, sürdürülebilir kalkınmayı önceleyen bir anlayışla çalışmalarımızı sürdürürken yaptığımız işlerin tabii topluma doğru, şeffaf zamanında buluşmasının ne kadar önemli olduğunu da farkındayız. Bu noktada siz değerli basın mensuplarının yalnızca bir haber kaynağı değil, bölgesel gelişimin önemli paydaşları olarak görüyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz, yapılan işler anlatılmadıkça, doğru anlaşılmadıkça eksik kalır. İşte bu noktada sizlerle kurduğumuz ilişki bizim için son derece değerli ve önemli. Yerel gazetecilik dışarıdan bakıldığında bazen yeterince görünmeyen ama bölgenin nabzını tutan çok kıymetli bir meslek. Sizler sadece haber yazmıyor, bu kentin, bu bölgenin hafızasını oluşturuyorsunuz. İyi günde de, zor zamanda da sahada olan, sonra takip eden de sizlersiniz. Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi olarak özellikle öncelikli konularımız olan altyapı hizmetlerine ilave olarak son dönemde yeşil dönüşüm, dijitalleşme ve sosyal sorumluluk başlıklarında attığımız önemli adımların yanında katılımcı firmalarımıza yönelik kurumsal çalışmaların kamuoyuna doğru bir çerçevede aktarılması hem kurumsal güvenin hem de toplumsal sahiplerinin güçlenmesine katkı sağlamaktadır. Bu süreci sağlıklı ilerlemesinde yerel basının emeği ve katkısı da son derece kıymetlidir. Önümüzdeki dönemde de sizlere açık, yapıcı ve karşılıklı güvene dayalı bir iletişim sürdürmeyi umuyoruz. Eleştiriye de, soruya da, öneriye de ihtiyacımız var. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü ancak biz de böyle gelişebiliriz, hatalarımızı görebiliriz, varsa telafi yoluna gideriz.
Sizleri dinlemek, bölgeyle ilgili düşüncelerinizi ve beklentilerinizi duymak bizim için de çok önemli. Bu vesileyle mesleklerini büyük bir sorumluluk bilinciyle icra eden tüm gazetecilerimizin on Ocak çalışan gazeteciler, tabi bu arada çalışmayan, iş bulamayan gazeteciler de e, buna dahil gününü kutluyor. Katılımınız ve katkılarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bacalardan çıkan emisyonlarla ilgili önlemlerimiz var ama yaptırım maalesef yok. Biz e, ben geldiğimden beri yaklaşık on yıldır her sene TÜBİTAK'a burada hava ölçümleri yaptırıyoruz. Ve haklısınız, görüyoruz ki yani hava kalitemizde maalesef iyiye giden bir şey yok, iyileşme yok. Ee, ama biz e, çok kritik noktalarda bu ölçümleri yapıyoruz. Yani çevreyi kirleten, e, kirlettiğini sandığımız fabrikaların e, diplerinde bu ölçümleri yaptırıyoruz. E, ve eğer o değerlerde zaten bir yükseklik görürsek hemen e, İl Çevre Müdürlüğü'nü arayarak burada derhal bir önlem almalarını, gerekirse işte fabrika kapatmasına kadar gitmelerini istiyoruz. Ama maalesef yani İl Çevre Müdürlüğü'nün de personel eksikliği e, ve yüzünden bu şey olmuyor. Ama biz e, yönetim kurulu olarak toplanıyoruz bazen. Bu <clears throat> çevreye çok rahatsızlık veren fabrikalara bizzat gidiyoruz ve böylece e, giderek yaptırdığımız on altı fabrikada filtre sistemlerini kurdurduk. E, ve bu şey mücadelemize devam ediyoruz. Bunda çok haklısınız. Yani gerçekten bacadan çıkan bu emisyonlar bizi de rahatsız ediyor. Tabii yani e, önümüzdeki yıl ekonominin ne getireceği daha henüz kestiremiyoruz. Yani önümüzü göremiyoruz. E, zaten biliyorsunuz Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi kurulurken tekstil ağırlıklı e, bir bölge olarak kurulmuştu. O zaman yetmiş iki tane tekstil fabrikamız vardı ama o sayı gittikçe düştü ve karma bir sanayi bölgesine dönüştük. E, şu anda da kırk tane yaklaşık tekstil fabrikamız kaldı. Ama maalesef geçen yıl içinde bunların içerisinde de e, kapanan fabrikalarımız oldu. E, bir kısım fabrikalarda bildiğiniz gibi son zamanlarda Mısır'a e, gidiyorlar. E, ama yani şimdi Mısır e, bizim ne kadar bir kapasitemizi kaldırabilir? Orası da bir soru işareti. Ben e, eninde sonunda tekstilin tekrar ayağa kalkacağına inanıyorum. Bize e, D S İ'nin tahsis etmişti, etmiş olduğu otuz milyon metreküp yılda bir su miktarı var. Ve biz aldığımız e, eylemlerle burada sulu sanayiye kesinlikle yıllardır müsaade etmiyoruz. Ve bunu düşüre düşüre yirmi milyon metreküplere düşürdük tahsis edilmiş olmasına rağmen. Bu son yılda kullandığımızda zaten on iki milyon metreküplere, on dört milyon metreküpe kadar düştü. Şimdi e, daha ziyade suyu e, tasarruf etmek burada en önemlisi. Yani su kaynakları bulalım, yeni getirelim, bu tamam bir çözüm olabilir. Ama önce tasarruf edelim ve biz bu amaçla e, iki bin yirmi beş yılında bir proje hazırladık. Geri dönüşüm projesi. Attığımız atık suyun ilk etapta yüzde yirmi beşi, sonra yüzde ellisini tekrar geri dönüşmek üzere bakanlığımıza bir proje sunduk. Fizibilitelerimizi yaptık ve dün sağ olsunlar e, yasalaştı, kanunlaştı, yatırım programına girdi ve en kısa zamanda bu dönüşüme başlayacağız. Hiç olmazsa kullandığımız suyun yüzde ellisini geri kazanıp sanayiciye vermek istiyoruz. Yani yer altından dediğiniz gibi durmadan çekmektense e, biz bu suyu kullanmayı veyahut da başka bir yerden su getirip e, takviye etmektense attığımız suyu tekrar kullanmak bizim için e, en mantıklısı olarak gördük. O yolda bir projemiz var. E, yeraltı suları gittikçe biliyorsunuz azaldı. Bizim ilk geldiğimiz yıllarda burada biz seksen doksan metrelerden su alırken şimdi üç yüz dört yüz metrelere maalesef indi. Yani biz e, yeraltı sularını e, korumak zorundayız. Biliyorsunuz zaten bir Ergene koruma eylem planı da var. O da zaten artık sulu müsaade etmiyor su şeyine. Baraj projesi var dediniz. Doğru. Bir baraj projemiz var. iki bin beş yılında protokol imzaladık. Sene iki bin yirmi beş oldu yirmi yıl Şaban Bey. Şimdi biz <coughs> oranın işte projelerini, her şeyin D S İ bize burayı kiraladı. Her şeyi biz D S İ adına yapıyoruz yine barajda. Ve birdenbire hiç önümüze bilmediğimiz bir sit alanı problemi çıktı orada. Halbuki daha önce biliniyormuş biz protokol imzalamadan önce falan ama sonradan karşımıza çıktı ve biz orada üç yıldır arkeolojik kazı çalışmaları yapıyoruz. Ha derseniz ne bulundu üç yıldır orada? Kale duvarlarından başka da doğru dürüst elle tutulur bir şey çıkmadı ve hala devam ediyor kazı çalışmaları. Ne kadar süreceği de hala belli değil. Ee, ve bizim zaten o zaman hesapladığımız bütçe ve maliyetleriyle bu şu anda kat kat daha aşmış durumda. Bakanlıkla görüşüyoruz, D S İ ile görüşüyoruz, ne yapabiliriz? Yani ortak mı götüreceğiz bu işi? Yani sırf organizenin sırtına yıkmakla baraj projesi hallolmuyor. Valla biz mümkün olduğunca hem siyasetçilerle, hem kamu kurumunun görevlileri, valilerle, kaymakamlarla daha on beş gün önce o da ticaret odasında hep beraber tüm kaymakamlarla toplandık. Yani şey Çerkezköy'ün sorunları ne diye görüşmek üzere, işte bunun içinde otogarı, efendim e, araç muayenesi, okul, her şeyi orada görüşüyoruz. Mümkün oldukça görüşüyoruz. Ama e, biliyorsunuz e, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek daha geçen hafta sanayicilere yaptığı toplantıda her şeyi artık devletten beklemeyin kardeşim diyor. Başınızın çaresine bakın demektir bu da. Organize sanayi bölgesi olarak bizde bir tane kaçak kuyu yoktur. Tek tüm ruhsatlı olan Tekirdağ bölgesinde bölge bizim bölgemizdir. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bizde bir SCADA sistemi var. Herkesin, her kuyunun ne kadar su kullandığını, ne kadar su çektiğini anlık, günlük, saatlik takip ediyoruz zaten. Ama bizim dışında belediyenin kaçak kuyusu var.
D S de yetki almış.
Onlar bizim, yani bizim nasıl sorumluluğumuzda olabilir?
Bizim bünyemizde hiç öyle bir şey olamaz zaten. Biz ne, zaten bundan sonra ne yeni bir kuyu aç, ancak kuyusu çöker, yeni bir kuyu açma müsaadesi ancak o zaman veriyoruz. Yani yeni bir kuyu açılmasına zaten biz bölgemizde kesinlikle müsaade etmiyoruz.